Kesinlikle önümüzü görmüyoruz. Ve yokuş aşağı iniyoruz.
Ama yok, yalnız şu kar var ya, beş dakikada oldu, fark ettin mi?
Evet. Kayıyor araba birazcık.
Hafif kayıyor. Kayıyor, kayıyor, kayıyor. Kayacak tabii, normal kar var.
Evet, arkadaş bu halde Toroslara çıktığını iddia etti. O yüzden bu yokuşun çok da bir şey yapmayacağını iddia ediyor. İnşallah da bir şey olmaz zaten. Bu abi bu abi zaten buraya park etti ama yanlış bir tercih.
Bak onun lastiklerini görüyor musun, ince? Ama, ama bu bir Range Rover'da olmadığı için bizimki gibi o park edecek.
Aynen.
Karda önemli olan arkadaşlar frene basmamak.
Evet.
Frene basmayacaksınız. Hatta gerekirse gaza basacaksınız. Tabii.
Madem madem kaydım.
Kaçacaksın yani gaza basıp. Bak başka bir Doblo. Niye usta şoför? Niye enişte? Enişte farkı. Ama korkusuz. Türk Türk süper kahramanı gibi bir şey yani. O da mesela bana bakıyor. Bak görüyor musun bak?
Oo, kayıyor.
Kayıyor ama profesyonelce kayıyor. Enişte kayışı.
Professional. Buradan mı? Devam mı?
Değil mi?
Nerede? Buradan. Kuşçu Sokağı. Biri mi geliyor karşıdan? İki kişi geliyor hatta.
Mesela karşıdan gelen araç ne? Eski Tempra çok tehlikeli. Onlar da çok usta şofördür ama yani aracın şeyi yok. Hiçbir
S U V değil araç tabii.
çok dayanamadım. S U V değil bunun gibi, o yüzden.
Evet, yakın geçiyor baya. Baya yakın geçti. Değil lan, Tempra Kartal değil mi?
Şimdi bak Range Rover değil mi?
Ha yok, bu Peugeot, Peugeot, Peugeot.
Veya Peugeot. Bunlar tehlikeli.
Dörtlü yakmış geliyor ama bunda E R S var kanka, bunda sıkıntı olmaz. E R S miydi o?
Ya yalan onlar, hepsi hikaye.
E S neydi o? E S P mi? Bir şeydi ama.
Dostum adam da ayak olacak ayakları. Direksiyon oldu.
Neyse, bize çarpan kendisi düşünsün. <laughs>
Çok kaybedecek bir şey yok.
Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Yalnız elim titriyor. Abi bu full çalışsın ya. Bunu full çalıştır. Ha. Ha şöyle ya. Kar birikiyor, iyice çalışamıyor. Suya da gerek yoktu ama sen bilirsin.
O su şey, e, buz tutmayan sular var ya onlardan. Şimdi burası biraz tehlikeli. Ama tehlike zaten bizim ikinci adım.
Abi yapma bak.
Yani buradan kayarak şey uçabilme ihtimalimiz var.
Abi gözünü seveyim.
Şu aşağıya falan ama halledeceğiz. Onun da yöntemi var falan diyormuş.
Keşke ben aşağı inseydim, gelmedi deseydim.
<laughs> Yok, en kötü kaldırıma çıkarırım, öyle durdururum. Şimdi kar daha taze ya.
He.
Ha, bir de lastikleri indirdim ya. Ondan kayıyor.
Evet, kayıyoruz. Kayıyoruz.
Kayıyorum değil mi? Ama profesyonelce kayıyorum. Bak toparlaya toparlaya, yavaşlata yavaşlata kayıyorum. Görüyor musun bak? Görüyor musun? Bunlar hep taktik. Tamam mı? Bunlar hep taktik dostum. Rahat ol ya.
Of ya, keşke keşke direksiyon direksiyonu çekseydim.
Sıkıntı yok, panik yok. Kaydım, ay ne yapacağım, boğuluyorum falan yok.
Sağ solu göremediniz arkadaşlar ama Yusuf arkadaşımız profesyonel bir şekilde, professional,
Makam şoförlüğü falan filan.
full artı full bir arkadaşımız olduğu için.
Full.
Evet. Şunun arkası sokak mı?
Şimdi ha, orada yer var. Şimdi park edeceğin zaman da şeye dikkat edeceksin. Gelip biri vurur mu kayıp?
Şu deminki abi mesela yanlış yaptı. Yolun ortasına bıraktı gidemiyor diye ama oradan biri gelip onun arkasına yaslayabilir. Burada ha site girişi. Ha, bu, bunun önüne işte abi.
Şura benim yer de oraya bakayım girebilir miyim?
Ha, buraya çıkamayız değil mi?
Çekil dostum, çekil amına koyayım.
Yedeğimin kapalı tabii. Çalışmaz değil mi? Buraya park edebiliriz.
Oh yes.
<laughs>
<laughs>
Abi milimler konuşuyor yani. Mikronlar konuşuyor. Evet. Geldik.
Dostum budur yani.
Teker izine bakar mısınız? Yani şuradaki karı yalamış olabilir yani. Dörtlüleri kapatmamışsın Yusuf.
Ha onu kapat.
Geç <laughs> Geçenki Audi'nin şeyleri vardı ya. Hani?
Şöyle kapatayım derken dağıldı lan araba.
Nasıl lan?
<laughs> Konsol aldım onu. Dört tane bastım konsol dağıldı.
Abi.
Soğuktan falan mı oldu bu? Niye oldu anlamadım.
Şuraya da bakalım. Şu arkadaki kayış. Fena. Evet, bugünkü mini vlogumuz burada bitti arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Bu iş böyle yapılır dostlar.
<laughs>
Arabayı da çek.